Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu iki renkle yepyeni harika bir örgü modelinin yapımını anlatacağım. Modeli yeni buldum arkadaşlar. Belki de siz de ilk kez göreceksiniz. Asker yeşili tonlarında bir rengim ve beyaz rengim var. Bu iki rengin kombiniyle ortaya çıkacak modelim bakalım nasıl olacak. Ben de bu iki renkle denemek istedim. Renk tonlarımı şöyle göstereyim. Aslında yeşilim çok güzel. Kamerada görünecek mi bilmiyorum ama bu renkleri yakıştırdım. Hazırsanız başla. Bir miktar zincir çekerek model anlatımına geçiyorum. İplerim bebe yünü olduğu için iki buçuk milimetrelik bir tığ kullanıyorum arkadaşlar. Tığımın ucu bu şekilde. Eğer battaniye yapacaksanız bir tık daha kalın tığ tercih edin. Ama çanta, yelek veya böyle kazak gibi veya kırlent gibi, cüzdan gibi bir şey yapacaksanız da arkadaşlar bu tığ ideal, iki buçuk iki milimetre ideal. Tabii ki ipinize göre de değişir. Ben şimdi bir miktar zincir çekip geliyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir miktar zincirimi çektim. Birinci ve ikinci sıramız, hatta üçüncü sıramız da sık iğnelerden oluşacak. Bir tane zincir atlıyorum. Yanındaki zincirden girip sık iğne yapıyorum. Yanındaki zincirden girip sık iğne yapıyorum. Yanındakinden girip sık iğne yapıyorum. Bu sıramı arkadaşlar sonuna kadar sık iğneleri ile dolduracağım. Bakın bu şekilde yaptım. Şimdi arkadaşlar bunu ben sıramın sonuna kadar her bir zinciri atlamadan sık iğnesi yaparak geleyim. Bakın şöyle bütün e, sıradaki zincirlere batarak ilerlememi sağlıyorum. Bunu ben sıra sonuna kadar yapıp geliyorum. Şimdi arkadaşlar bir sıra boyunca sık iğnelerle geçtim. Sıramın sonunda yine bir zincir çekip arka yüzüne döneceğim. Ve arka yüzünde de yine aynı şekilde bir sıra sık iğnesi yapacağım. Hemen gösteriyorum. Bakın birinci boşluktan giriyorum, sık iğne yapıyorum. İkinci boşluktan giriyorum. Şuradaki araları kullanacağım. Sonra üçüncü sırada beyaz rengimi geçireceğim ve beyaz rengimle devam edeceğim. Ben bunu sıramın sonuna kadar bu şekilde sık iğnesi yaparak gideyim arkadaşlar. Sonrasında görüşelim. Bakın şöyle yaptım. Sıra sonunda görüşelim. Sonuna kadar bu şekilde geldim. Bakın iki sıra sadece sık iğne yaptım. Şimdi renk geçişimi yapıyorum. Hemen beyaz rengimi alıyorum. Beyaz rengimle de arkadaşlar devam edeceğim. İki renk kullanıyordum zaten. Şöyle kaydırma yöntemiyle beyaz rengime geçişimi yaptım. Bir zincir yapıyorum. Şu beyazı da arada yürütüp kaybedeyim arkadaşlar. Şöyle biraz fazla uzun yapmışım. Evet, şimdi bakın. Birinci sık iğneye batıyorum, en dipteki kenardaki, ona batmayı unutmayın. Şu beyazı da arada yürütüp birkaç sık iğne boyunca yürütüp sonra kesebilirsiniz. Kenarlarda ip kalmaz. Şimdi buraya batıyorum sık iğne, buraya batıyorum sık iğne. Bu sıram da arkadaşlar sadece sık iğne ile devam edecek. Bunu da sıramın sonuna kadar şurada keserim bunu. Devam edeceğim.
İki sıra yeşil, bir sıra beyaz yaptık. Sadece sık iğnelerden oluşan. Ben bunu sıramın sonuna kadar arkadaşlar yapıp geliyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, bu şekilde sık iğnelerimle yaptım. Bir zincir çekip geri dönüyorum. Aslında ben şimdi iki sıra yeşil, iki sıra da beyaz sık iğne yapmış oldum. beşinci sırada modelin gerçek yapılışına geçeceğim. Yani modeli kurmaya başlayacağım. Bakın şöyle yavaş yavaş, çok yavaş yapınca da aşırı yavaş deniliyor. Hızlı yapınca hızlısın deniliyor. Videomuzun ayarlar kısmından hızımızı ayarlayabiliriz. Orada hız yazan sekmeye basarsanız beni ister hızlatabilirsiniz, ister yavaşlatabilirsiniz arkadaşlar. Yani videomuzu. Onu da hatırlatalım. Şimdi bakın şöyle sık iğnelerle ben sıra başına kadar geleyim. Artık beşinci sıramızda modeli bir kuralım. Sonunda bakın görüyorsunuz, beyaz ipimle son sık iğnemi yaptıktan sonra yeşil rengime şöyle bir kaydırıp bir zincir çekip geçişimi yapıyorum. Bu sıramda artık modeli kurmaya başlayabilirim. Öncelikle birinci sık iğneden giriyorum ve sık iğnemi yaptım. bir, iki sayarak ilerleyelim. üç. Şimdi şöyle yedinciye kadar her bir sık iğneye sırasıyla batacağım. yedinciden sonra modeli kuracağım. dört, beş, altı ve yedi. Bakın şöyle sayacağım zaten. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi taneyi arkadaşlar kurdum. Şimdi yedi taneyi böyle kurduktan sonra başını bir kez doladım. sekizincinin hizasındaki bu şu e, yeşil sık iğnenin içinden geçip buraya üçlü trabzan kuruyorum. üç seferde çıktım. Arkadaki bir sık iğne boş, yanındakine battım. bir. Bunu bir kabul ettim. iki sırayla sayarak yedi tane sık iğnemi burada yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde oluyor. Pardon. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane yaptım. Bakın sekizinci sık iğneye denk gelen hizasındaki şu başını doladım. Sık iğneden girdim. Buraya üçlü bir trabzan kurdum. Arka boş, yandakine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bakın yedi tane sık iğnemi yaptım. Yine başını bir kez doluyorum. Yine sıramda arkadaşlar sekizincinin altına denk gelen yeşil sık iğnenin şöyle tekrar göstereyim. Bir kez doladım bakın. Şöyle arkasından girdim. Önden bu şekilde çıkartıyorum. Buradan önce bir, sonra iki, sonra iki ilmek çıkardım. Şimdi arkadaşlar arka boş, yana battım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Burası yedi de olabilir, beş de olabilir, hiç problem değil. Bu kısım önemli değil. Çünkü orada art-, artmalar, azalmalar olacaktır arkadaşlar. Bu şekilde tamamladım. Şimdi bir zincir çekip arka yüzüne dönüyorum. Zaten arkalarda dönüşler arkadaşlar hep sık iğneli. İlk sık iğneye battım bir. İkincisine battım iki. üç, dört, beş, altı, altı, şöyle yedi. Aslında saymaya gerek yok çünkü sıra başına kadar bu şekilde sık iğnelerle gideceğim. Sıra başında görüşelim. Sıra başına geldiğimizde arkadaşlar burada renk geçişimi hemencik yapıyorum. Bir tane zincir çektim. Bir zincirle pardon geçiş yapıyorum. Ön yüzüne bu şekilde geçiyorum. Ön yüzünde de yine desenimizi işlemeye devam ediyoruz. Burada saymaya gerek yok. Nereye kadar sık iğne yapacağınızı size göstereceğim. Bu şekilde sık iğnelerimi arkadaşlar şuradaki trabzana gelene kadar yapıyorum. Trabzanın üstü de dahil olmak üzere buraya gelene kadar sık iğnelerimi kuruyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Buraya girdim. En son bakın şöyle zaten trabzanım da üstüne geldim. Bakın görüyorsunuz tam üstündeki bu sık iğneye battım. Şimdi bu sıradaki sık iğnenin aşağısına denk gelen beyaz trabzana bakın şöyle hemen yeşil trabzanın solundakine bu şekilde bir trabzan çıktım. Bakın böyle. Şimdi arkasını boş bırakıyorum. Yanındaki sık iğneye battım. bir, iki, üç, dört, beş. Sıradaki desen gelene kadar devam ediyorum. beş, altı, yedi. Kaydı için yedi oluyor arkadaşlar zaten. Şimdi burada yine sıradaki bu sık iğne boşluğundan bir kez başını doladım. Aşağısındaki denk gelen beyaz sık iğneyi çıkartıp onun altından geçtim ve buraya bir trabzan yaptım. Arka boş, yana batıyorum. Bu şekilde sıramın sonuna kadar aynı işlemi uyguluyorum. Yani arkadaşlar böyle çapraz bir görüntü oluyor. Önüne yeşil trabzanın önüne yapıyoruz. Şimdi ben bunu sonuna kadar yapıp geliyorum. Şimdi arkadaşlar en sonda bu şekilde yaptıktan sonra bir zincir çekip arka yüzüne dönüyorum. Buyur, burada da sıra başına kadar sık iğnesi ile geliyorum. Arkalarda arkadaşlar hep sık iğneler yapıyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi ben bunu sıranın başına kadar yapayım. Sıranın başında görüşelim.
Arkadaşlar sıranın başına kadar geldim. Sıra başında yeşil rengimi geçişimi yapıyorum. Bir zincirle ön yüzüne geçtim. Şimdi desenimizi işlemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Desen bu değil aslında. Bundan sonraki sırada ne olduğu çıkacak. Önce ilk sık iğnemi bir yapıyorum. İkincisini yapıyorum. Üçüncüsünü yapıyorum. Dördüncüsünü yapıyorum. Şöyle sık iğnelerle ilerliyorum şu anda. Beşincisini yapıyorum. Altı. Şöyle arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim. Yeşil ve beyaz olarak şöyle çapraz gittik ya. Şimdi bu tarafa gideceğiz. Pardon, yanlış söyledim. Bu tarafa gideceğiz. Yine aynı böyle çapraz gideceğiz. Aslında şu beyaz trabzanın, şu öndeki beyaz trabzanın üstündeki tepe sık iğnesine gelene kadar sık iğne yapıyorum. Bakın tam da böyle. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Tam bu şekilde. İçeriden ne kadar girmişim? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane girmişim. Şimdi başını bir kez doluyorum. Hemen şu önündeki yeşil sık iğnenin altından girdim. Buraya üçlü bir trabzan yaptım. Arka sık iğnem boş. Yanındakine giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Zaten arkadaşlar başlangıçta kaydırma yaptığımız için ortalarda hep yedi tane olacaktır. Ne kadar içeri veya dışarı girerseniz girin, şu başlangıçta sayı değişir. Ortalarda yedi tane olacak. Başını doladım. Bakın şu beyazın önündeki trabzanın var ya şu. Ay pardon, sık iğne. Oradan giriyorum. Şöyle buraya böyle bir sık iğne yapıyorum. Arka boş, yana battım. Sık iğne, yana battım, sık iğne. Arkadaşlar sıra sonuna kadar yapayım. Son bir modelim kaldı. O da şu. Onu da yapayım. Hemen geliyorum. Arkadaşlar sıra sonuna geldiğimde sıra sonunda dönüş yapacağım. Dönüşlerde zaten sık iğne ileydi. Bir zincir çekip bu sıramı sıranın başına kadar böyle sık iğne yapıp geliyorum. Şimdi arkadaşlar sık iğnesi ile sıramın başına kadar geldim. Arkalarda hep zaten sık iğnesi yapıyorduk biliyorsunuz. Bir tane şöyle geçiş yapıyorum beyaz ipimle, bir zincir çekip önüne geçtim. Şimdi arkadaşlar bu sefer bakın şuraya bakıyoruz. Yeşil trabzan, beyaz trabzan, yeşil. Şöyle çapraz gittik. Şimdi bu tarafa doğru gideceğiz. Yani toplamda beş trabzanda bir model çıkacak arkadaşlar üst üste. Şimdi ne demek istediğimi anlayacaksınız. Birinci sık iğneme battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bakın şimdi, şimdi arkadaşlar burayı iyi izleyelim. Şuradaki trabzanı görüyorsunuz, beyaz. Başını doladım. Onun tam tepesindeki şu sık iğneye geldiğim zaman Beyazın. Hemen şuradan trabzan şey sık iğne çıkartıyorum ve buradan şöyle bir trabzan yapıyorum. Bakın aynı hizada yaptım. Arkası boş kalacak. Bir sonraki yeşilin tepesine batacağım. Bu şekilde biz bir sonraki desene kadar ilerleyeceğim arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Ee, nasıl bir sonrakinde de nasıl yapacağımızı gösterelim. Bakın şimdi şuradaki beyaz trabzan var ya, onun tepesi sık iğnesine gelene kadar öreceğim ama onun tepesine ge- gelince sık iğnesini örmeyeceğim. Mesela şu anda arkadaşlar bakın şuradaki sık iğne, şu soldaki sık iğne yeşile ait, şu da beyaza ait. Bir kez doladım. Beyazın tepesinde kalan şu içeriye doğru kaçmış gibi görünen sık iğnenin altından giriyorum. Sağındakine girmeyin. E, çapraz bir trabzan olur. Tam böyle hizasına girerseniz dümdüz olur arkadaşlar. Arkadaki bir tane sık iğne boş. Yanındaki de zaten yeşilin sık iğnesi. Oraya battım. Bu şekilde sıramın sonuna kadar gidiyorum. Şimdi böyle arkadaşlar sık iğnesiyle gidip şuraya son bir model daha var. Onu da yapacağım. Ve arkadaşlar bir üst sıraya geçeceğim. Sıra sonuna geldim. Sıra sonunda bir zincirle dönüyorum. Arka sıramı da arkadaşlar sol başa kadar sık iğnesiyle geçeceğim. Bakın şöyle sık iğnesi yapacağım. Evet arkadaşlar sıra başına kadar geldim. Sıra başında hemen renk geçişimi yapıyorum. Hızlıca yapalım burayı da. Evet arkadaşlar ön yüzüne geldiğimde artık bundan sonrasında modelimiz tekrara biniyor. Yani birinci sırada ne yaptıysak, yani şu ilk yeşil trabzanımız vardı ya, onda ne yaptıysak şimdi aynısını yapacağız. Sayıyorum bir, iki, üç, sık iğne yapıyorum dört, beş, altı ve yedi. Bakın yedincisi zaten şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Tam bunun yukarıdan geldiğimde hizasına denk gelmiş oldu. Yedinci sık iğneden sonra başını doladım ve arkadaşlar şöyle bu kısımda şunun hizasına şöyle batıyorum. Bakın şöyle göstereyim. Buraya şöyle bir trabzan yapıyorum. Arka boş, yanına battım. Bir yanına battım ve bir yanına battım. Bundan sonrası arkadaşlar hep bu şekilde ilerliyor. Şimdi ben size modelin tamamlanmış halini göstereceğim. Bu aşamaya kadar benimle birlikte geldiyseniz eğer ki karıştırırsanız e, videoyu en başa alıp bir üst sırasında o şekilde yapabilirsiniz. Çünkü başa döndük. Burası birinci sıramızın aynısı arkadaşlar. Şimdi ben ördüm, desen ortaya çıkana kadar ve karşınıza getirdim. Bakın şöyle baktığınız zaman e, şuradaki geçişi görüyorsunuz. S harfi gibi ya da yılan gibi bir e, görüntü ortaya çıkıyor. Yine şurada da trabzanların geçişini de görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. E, sola doğru yeşil beyaz yeşil, sağa doğru yine yeşil beyaz yeşil şeklinde çapraz bir örüntümüz var. Sıralamamız bu şekilde. Elinizde göreceksiniz.
Benim şu an kameradan beri gösterdiğim bu kadar arkadaşlar. Rengimiz de asker yeşili olduğu için belki kamerada koyu çıkabilir. Arka yüzümüz de bu şekilde. Arkayı da soranlar olacaktır. Ön yüzümüz de bu şekilde arkadaşlar. Umarım anlatabildiğim, hoşunuza giden bir video olmuştur. Desen çok hoşuma gitti. Bu deseni arkadaşlar istediğiniz renklerle yapabilir. Beni buraya kadar izlemiş ve dinlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz mutlaka abone olmayı unutmayın. Abonelik ücretsiz ve videomu da beğenirseniz, bana destek olursanız çok memnun olurum. Bana Instagram sayfamdan ulaşabilirsiniz. Aşağıda açıklama kısmının en sonunda Instagram sayfamın linki var. Hepinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.